Ne dedikodusu ablacığım, dedikodu falan yoktur. Sıtkı zaten bilenmişti. Yusuf Bey bahane etmiş işte.
Öyle mi dersin?
Öyle tabii. Hem herkes biliyor Yusuf Bey'le senin aranda bir şey olmayacağını.
Orası öyle de
Öyle de ne? Hem sen niye takıldın bu dedikodu olayına bu kadar?
ben Yusuf Bey'in adına bir leke gelsin istemem.
Merak etme. Koskoca Yusuf Hancıoğlu'nun adına biz leke süremeyiz.
Kadını kocası Yusuf Bey yüzünden bıçaklamış derlerse Yusuf Bey'in adı da milletin ağzına sakız olur. Benim için yaptığı bu kadar iyilikten sonra ona bir zarar gelsin istemem.
Gelmez diyorum Toprak. Sen içini ferah tut, hem yapabileceğin bir şey yok ki.
Gerekirse bir daha o konağa adımımı bile atmam. Rüzgarımın hasretiyle yansam da Yusuf Bey için yaparım bunu.
Hadi bırak şimdi Yusuf Bey'i. Yat dinlen biraz. Hadi ablacığım. Uyu biraz.
İyi günler.
Günaydın.
Hastamız nasıl bakalım?
Sayenizde dün ilk defa deliksiz uyudum.
4 gün oldu ama ameliyattan sonra çok çabuk iyileştiniz. Artık bir iki güne evinize göndeririz sizi. Hem vücut fonksiyonlarınız da normale döndü.
Gerçekten mi?
Tabii ilaç tedaviniz devam edecek.
Bana en iyi ilaç Rüzgar. Sonunda görebileceğim oğlumu.
Bir de dikişinizi göreceğim. Havva Hanım, bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Tabii doktor bey.
Günaydın Havva Hanım.
Oo. Kaç gündür uğramıyordunuz Sultan Hanım. Öküz öldü, ortaklık bozuldu herhalde.
Sabahtan akşama kadar iflahım kesiliyor. Konağın işleri bir yandan, rüzgar bir yandan. Feleğim şaştı. Toprak nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Doktor yanında şimdi. Yakında çıkaracaklarmış.
Sen nasılsın bakalım? Yusuf Bey hastaneye yol etmiş, her akşam buradaymış. Konuşabildiniz mi? Aranızdaki buzlar eridi mi?
Hiç bizden konuşmadık.
Adam artık ne kadar kızdıysa hazmedememiş bir şeyleri. Hala küs. Belli senin de için içini yiyor. Anlat bakalım, nasıl bu hale geldiniz?
Anlatacak bir şey yok teyze.
Her zaman olan şeyler.
Ama ben bildim. Hani bu sefer kabahat Yusuf'taydı? Tam adamın gönlüne girdim derken gene ne halt yedin de yüzünü böyle döndü. Söyle.
Söylemeyeceğim. O da bizim aramızda kalsın.
Sizin aranızda neymiş? Sanki yavuklusundan bahsediyor. Kız ben olmasaydım Yusuf senin yüzüne bakar mıydı zannediyorsun sen? Hemen aşağı iniyoruz. Bana olanı biteni anlatıyorsun. Yürü. Yürü.
Kızdım işte teyze. Konu kardeş olunca adam namusunu düşünüyor, bana gelince umurunda değil. Düşündüğüm kadar değer vermiyormuş demek ki, onu anladım.
Hasan buna üzüldün yani. Derdin planların yatması, işin bitmesi falan değil yani.
Adam gezelim, tozalım, tanıyalım birbirimizi, ondan sonra da ayrılalım dedi diyorum.
Der tabii. Ne yapsın senin gibi asiyle evlenip? Oğlan elinden tutup mabedine götürüyor. Kendi eliyle yemek yapıyor gönlünü almak için. Sen kalk evleneceksin mi benle de. En niyetlisine sorsan korkar kaçar. Taşı gediğine koymazsan böyle önüne düşer. Kendi yolunu dıkar işte.
Anladım teyze onu, anladım.
O zaman Yusuf'un seni sevmediğini de anlamışsındır. Yoksa şimdiye kadar çoktan gelir bir işaret çakardı. Demek senin düşündüğün kadar deli divane değilmiş Havva Hanım. Senin de ötekilerden bir farkın yokmuş.
Döktün mü içindekileri? Rahatladın mı?
Benim içimdeki bana Havva Hanım. Sen her şeyi çok biliyorsun ya. Bu yolda tek başınasın artık. Bir yol kaldıysa tabii. İster yürür gidersin, ister geri döner eski hayatını yaşarsın. Aynı at başında sinek gibi. Sana müstahak olan da bu zaten. Hoş gelmişsin enişte.
Hastanenin nesi hoş baldız. Ölüm korkusuyla sınandık. Bir kurtulsak şuradan.
Neredeyse iyileşti kız. Hastaneden kurtulacaksın ama sefaletten ömrü billah kurtulamayacaksın herhalde.
Senin dilinin altında bir şey var gene baldız. Geveleme açıktan de. Şerif'in diyaliz bitmek üzere yanına gideceğim.
Demin senin kızla konuştum. Biz garda yürüyem, izimizi belli etmeyem dedik. Seninki gitmiş koca Hancıoğlu'na evlen benden demiş.
Sahi mi?
Havva işte. Aklındaki ağzında. Yusuf ne demiş peki?
Ver kafa kağıdını hemen başlayalım işlemlere demiş. Ya ne diyecek enişte? Öyle bir niyetim yok demiş, kestirip atmış.
Fena oldu işte.
Havva'yı suçlamıyorum ben, kabahat bizde. Kızın huyunu, asiliğini bile bile ondan çıktık yola. Böyle olacağı belliydi. Bak sen baştan kızdın ama şu Toprak işini bir daha düşünsen enişte, hele bir dinle ya, bir delilenme bir dur. Her şerde bir hayır vardır. Toprak bıçaklanınca Yusuf'un gözünde yeri değişti. Kız canını hiçe sayıp oğlanı Yusuf'a getirince artık Yusuf için Toprak bir yana, dünya bir yana. Hazır boşanıyor da. Havva da kendi biletini kendi kesti. Söyleyecek bir şey yok artık.
Bana bak Baldız. Günlerdir gidip gelip durursun buraya. Kızlarımın biri yatakta can çekişirken öteki başucunda aynı acıyı yaşadı. Değil Yusuf Hancıoğlu, Sultan Süleyman olsa kızlarımı birbirine kırdırmam. Bir daha bu mevzuyu açarsan toprağı konaktan, Havva'yı da bu işten çeker alırım. Sonra Yusuf'un karşısına geçer, senin niyetini anlatırım. Benim deli damarıma basma!